Merhabalar dostlar, GTA 5 roleplay ile yeniden karşınızdayım. Bugün iki süper arabayı ailemize katıyoruz. Bu görmüş olduğunuz iki süper araba. Bugatti ve işte Bugatti, bakın Bugatti Veyron ve şunu da adını bir türlü söyleyemiyorum. Lamborghini Murcielago. Ne öyle saçma sapan bir isim var. Bu iki muhteşem arabayı aileye katacağız. Şimdi bunları modifiye edeceğim. Renklerini falan güzelce. Ondan sonra sigortasını yaptıracağım. Plakaları takacağız. Ve sonrasında ailemizdeki kullanılmayan iki tane dandik arabayı çıkartıp bu iki süper arabayı ekleyeceğiz. Bir önceki videoda şunu demiştim size. Bu arabayı demiştim. Mercedes. Güzel bir araba bakın. MGCLAV. Bunu demiştim ama bu elektrikliymiş. Bir tek buna bakmamıştım. Geçen içine binmemiştim. Fark etmemişim bunun elektrikli olduğunu. Şimdi elektrikli arabaları aile üyelerimiz kullanmak istemiyor. Çünkü Grand RP'de elektrikli şarj istasyonlarında şarj şeyi kalmıyor, stoğu kalmıyor. Arabaları şarj edemiyoruz. Aile üyeleri o yüzden pek istemiyor arkadaşlar. O yüzden bunu da satacağım. Bunun yerine Bugatti ekleyeceğim. Hem de 1.9 milyon dolar. Hem şuna sigorta parası da çıkmış olsun. İşte bu ekranda görmüş olduğunuz arabaları kullanabilmek için. Bu arada bunların rankını 2 yapacağım. Yani aile üyelerimizin çoğu kullanabilecek arkadaş. Hemen hemen hepsi. Zaten rank 1 ilk gün gelen oluyor. Birazcık oyunu çok az kullanmayı, oynamayı bilen bu arabaları kullanabilir. Hani rank 1 yapın demeyin çünkü adam oyunu hiç bilmiyor. Bu arabayı alıp direkt kaçırıyor. Sonra bu araba çekiliyor, kayboluyor, gidiyor. Rank 2 ve üzeri herkes kullanacak arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz haftalık ödüllerimiz var. O yüzden sevgili kardeşlerim, bu arabaları kullanabilmek için, ekranda görmüş olduğunuz ödülleri almak için, her şey için benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor. Nasıl geliyorsunuz? Hemen öğrenelim ve videonun en sonunda da haftanın GC ve para kazananlarını açıklayacağım yine her hafta olduğu gibi. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta 6 kişi 300 GC ve 1,5 milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Ve şimdi admin çağıralım arkadaşlar sigorta için. Önce şunların bir 2 aylık bir sigortasını yaptırayım. Bakalım ne kadar tutacak. Admin'e yazdık. Admin de geliyor şu an. Evet geldi.
Hello.
First this car. 2 month. Evet 2.
This car?
Yes, 2 month. Evet 2 ay yaptıracağız. Bakalım bunu ne kadar tutacak arkadaşlar maliyeti. Çak sigortayı çak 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 çak. KC Shakespeare'miş gelen admin. Evet 850 bin dolar. Güzel, çok fazla değil. 1.7 milyon dolar tuttu bunun 2 aylık sigortası.
And this car too. Yani demin şu Mercedes sattık ya.
Destroy 2 months as well.
This car.
2 months for this as well.
Yes. Bu da 500 bin dolar. 1 milyon dolar. Yani toplamda arkadaşlar. Thank you, thank you. Not need more.
No worries. That's all.
Toplamda arkadaşlar 2.7 milyon dolar. Okay, okay. Thank you.
Okay, all good.
Yes, yes, all good. Thank you.
Okay, brother. See ya.
See you again. 2.7 milyon dolar tuttu arkadaşlar. Yani zaten şu Mercedes 2 milyon dolar satmış elektrikli, bu arabaların sigortasını karşılamış olduk. Tabii şimdi modifiyeleri falan da biraz tutacak. Şimdi bunun renklerini ne yapalım? Önce internetten bir bakacağım. Bu arada bunları mavi yapmak istemiyorum. Bunların renklerini de değiştirmeyin. Bir süre öyle kalsın. Hepsi mavi olduğu zaman bence güzel olmuyor. Yani hepsi, bütün arabalar şöyle olduğu zaman benim gözümde yani böyle hepsi mavi olduğu zaman hepsi dandikmiş gibi gözüküyor. Her aracın kendine özel rengi olması lazım bence. O yüzden şimdi bunlara gidip renk yaptıracağım. Önce internetten bir bakayım nasıl renkler bunlara tercih edilmiş. Şu şekilde turuncu siyah karışımı da güzel duruyor. Bakacağız şimdi, gideriz. Lamborghini Murcielago'da da ise sarı renk tercih edilmiş. Biz de hani internetteki konseptlere göre, resimlere göre bunu da sarı yapalım. Evet, önce Bugatti Veyron'la bir gidelim abi. Şuna bir plaka çakalım. En son hangi şehirde kalmıştık? 0 DNZ 54'ler, 61'ler falan yapıldı. Şimdi bakalım hangi plakayı yapacağız. En son neyi yapmadım acaba? Ona göre bir şey düşünürüz. Bu sefer de 0 DNZ 058 yapalım arkadaşlar. 58 hangi şehrin plakasıydı? Vallahi hiç bilmiyorum. Siz de artık yorumlara yazarsınız. Bugatti Veyron 100.000 dolar. Evet, 0 DNZ 058 plakayı çaktık. Şimdi bunu modifiye etmeye gidelim. İnşallah boştur. Güzel abi, boş. Daha kapalı bir turuncu. Daha mı şey, daha mı yoğun şöyle. Şöyle yapalım. Evet. İkinci rengi de siyah yaptık. Oo, bence güzel oldu. Bence gayet güzel oldu. Bugatti. Şimdi alta backlighting çakabiliyor muyuz? 1 milyon dolar istiyor. Yapalım, değer be. Bunun altına bir turuncu. 1 milyon dolarlık altına da backlighting çaktım. Camı da abi kapattım böyle bak. Sizin için 510 bin dolar da buna verdim. Turbo takabiliyor muyum? 255 bin dolar da turbo taktım abi. Öf be baba fena. Headlight Color da çaktım mı? 275 yok, Headlight Color'ı çakmadım abi. <laughs> O kadar da değil. Artık yeter. Evet, bence efsane oldu arkadaşlar. Efsane oldu. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Mükemmel oldu bence. İşte bu. Tam anlamıyla bu.
Şöyle. Burada inip poz verebiliyor muyuz? Nasıl? Çok güzel değil mi? Bence efsane oldu. Yeni aile aracımız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidiyoruz Lamborghini Murcielago'yu modifiye etmeye. Gel bakalım Murcielago. Senin hızın nasıl bakalım? Güzel mi? Bu arabadan da fazla yok arkadaşlar sunucuda. <clears throat> O yüzden değerli BP'den geldi. Oo, bunun sesi çok güzel. Bu da güzel. Oo, bunun var ya, motor sesi efsane güzel abi. Efsane güzel motor sesi. Şimdi bunu önce modifiye yapalım. Dur neyse, plaka yapalım önce. Hadi sırayı karıştırmayalım. Rutinden şaşmayalım abi. Evet, bu da 0 DNZ 059 olsun. İki kardeş gibi 58 59. Murci Eleago. Nice hocam. Bunu da hemen modifiye sokalım. Aile üyelerimiz için arabaları hazır etti mi ben mutlu oluyorum. Yani sizler böyle bedava arabalar kullandıkça, bizim videolarımız sayesinde sizler böyle avantaj sağladıkça, güzel şeyler yaşayıp hani güzel hisler yaşadığınız zaman Grand RP'de ben ayrıca mutlu oluyorum arkadaşlar. Ya çünkü benim oynamamdan çok sizin zevk almanız önemli. Ben burada size bir hizmet veriyorum, videoları çekiyorum. Sizleri eğlendirip sizleri sevindirebiliyorsam bizim işimiz bu çünkü. O benim için daha önemli. Şimdi service station'a geldik. Araba busy diyor ama çıkacak inşallah. Çık lütfen. Çıkar mısın? Çıkar mısın? Evet, bekliyoruz çıkmasını. İnşallah çıkacak. Ya küçücük motorla gelmişsin. Neyini modifiye ediyorsun dayı onun be? Sarı. Güzel bence. Aynen. Backlighting 650 bin dolar güzel. Bunu da altına sarı çakalım şöyle. Ondan sonra camları yine şöyle yapalım. Camları da 300 bin doları böyle. Turbomuzu da takalım abi 150 bin dolara. Okey. Buna Headlight Color alabiliriz. 750 bin dolar alalım. Oo, dur dur dur. Sarı şöyle. Şöyle olsun ha. Aynen. Güzel oldu bence. Olay budur abi. Olay budur. Gözüm kör oldu resmen. Şuraya bakın. Evet, size de şöyle gösterebiliyorum şu an. İkinci arabamız da bu. Tam böyle size sinematik gösterebildim. Bayağı uğraştım ha bu açıları yakalamak için. Bir de şu garajın kapağını kapattık. Kimse de olmadığı için meşgul de etmedik. Ha, kimse olsa burayı kapatıp böyle meşgul etmem. Ondan emin olabilirsiniz. Kimse olmadığı için şöyle bir artistik pozlar alayım dedim. Evet, bu arabamız da hazır. H tuşuna basıp arkadaşlar bu şekilde taktırdım şu pahalı şeyleri açabilirsiniz böyle. H tuşuna basıp aynen böyle işte. Evet, bu iki araba ailemiz için hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidiyorum bunları aile evine koymaya. <clears throat> Aile evimizi de <clears throat> hem bir kez daha görmüş olursunuz.
Evet, aile evimiz arkadaşlar. Ne oldu lan, çıkmadı şeyden şurada. Burada. Biliyorsunuz yeni aile evi almıştık. Artık yeni değil yani, bayağı oldu alalı artık. Yeni yeni deyip duruyoruz da. Hani şimdi mesela adam videomu en son 3 hafta önce izlemiştir. 3 hafta sonra geri gelmiştir. Çok izleyicimiz var öyle. Binlerce kişi izlediği için. Yani onun için yeni olmuş olacak şimdi. O yüzden bir kez daha gösterelim. Hala aile evimizi değiştirdiğimizi bilmeyen varsa, yeni aldığımız malikane bilmeyen varsa. Bu arada güzel abi. Hızımız efsane, kontroller falan. Bak uçuyor araba, uçuyor. Hani 266 neza bakmayın. Yani bunu fulllesek onu 300 oldu bile bak zaten. 400 de yaparız. Bu iki arabadan memnun kalacağınıza eminim abi. Sıkıntı yaşamazsınız. Çok seveceksiniz. Şimdi bunları hangi arabanın yerine koyacağız? Onu bir karar vermemiz lazım şimdi. <clears throat> O yüzden onu da aile üyelerine soracağım şimdi. Gözünüzün önünde. Ya da bakacağım şimdi hangi dandik araba varsa onun yerine koyacağım. Alt kata koyabilirim o yüzden. Evet, aile evimize geldik dostlar. Anında bu koca malikane bizim. Millet de burada toplanmış. Da mevzu var lan. Selamünaleyküm, mevzum var.
Aleyküm yok abi, mevzu yok abi.
Aleyküm.
Yok öyle sabahlaşırdık.
İki yeni araba koyuyorum şu an aile garajına. Lamborghini Murcielago ve Bugatti Veyron.
Deniz abi RP ticket kazandık abi.
RP ticket'ı kazandık Deniz abi.
Hadi koşun.
Helal olsun. Evet, garaja girdik.
Deniz abi bunu yerine koysana ne olur. Bak bu.
Hangi arabayı istemiyorsunuz? Ha bak tamam.
Bu çöp.
Neyi koyalım? Bugatti Veyron mu, Lamborghini Murcielago mu?
Murcielago abi.
Lamborghini abi.
Deniz abi bir saat başı RP ticket daha toplayacağız. Geri kalanı dağıttık. Yani daha doğrusu dağıtacağız diyelim.
Tamam.
Deniz abi bir de
Bu arada bunun camları tintli, headlight'ı var, neonu da var.
Deniz abi şu çok kötü, gelsene bak.
Abi Deniz abi, Deniz abi gelir misin bir? Önümüzdeki aracı değiştirelim ya.
Ha şu.
Bu çok dağılıyor abi, çöp
Bunu beğenmiyor musunuz?
Beğenmiyor abi bu.
Yok abi yok.
Evet abi çok kötü.
Kağıt gibi yamuluyor.
Kağıt gibi yamuluyor diyor. Evet. Buna da.
Deniz abi bir de şey.
Veyron.
Alo Deniz abi.
Yine onun da neonu var. Hemen alıp götürürler. Bu arada rank 2 yapacağım bunları.
Abi
Siz sonra değiştirirsiniz. Biraz millet kullansın.
Deniz abi sizi bir de sizden bir şey isteyeceğiz ya.
Evet, bir saniye bekleyin, şu rankı ayarlayayım.
Evet, şu ilerideki siyah araçlar var ya, bak siyah araçlar.
Herkes bir şey söylüyor yine. Managing Transport. Murcielago rank 2.
Deniz abi şu an kimsenin rankı yok da onu alacağımız için bir
Ondan sonra Neydi arkadaşlar? Veyron
Arkadaşlar onları ayarlayacağız biz hepsini.
2. Evet, başka ne vardı?
Pardon.
Abi bak bizdeki bu pro partlar var ya şeyde garajlarda prolar var bir sürü.
Hangisi?
Level 3 motor falan var ya sizin çıkarttığınız.
Ha, evet.
Onları abi sana zahmet gel. Bak abi şu siyah araçlar var ya, bak siyah araçlara taksak daha hızlı olacak da. Onu dün biz Tarık'la da konuştuk. Birini buldu Tarık, bir şeye bastı da.
Bu Betty
Diğerleri sizdenmiş.
Yani level 3 parçalar mı motorlar falan filan?
Evet evet.
Tamam.
Şunlara, bu siyahlara sadece.
Bende de var biraz. Toplarız, hepsine takarız.
Ammo kara da, ammo
Tamam.
Onları ayrı video yaparız ama.
kara da.
Tamam abi.
Ammo kara da taksana Deniz abi.
Tamam.
Evet, ammokar da var.
Evet, amma kardo.
Ammokar takalım.
Şu bak ammo kara da şu.
Tamam. Ammo karımız bu bizim.
Çünkü o araçlar sadece pro takınca hızlanıyor.
Yanımda var mı şu an benim?
Çok yavaş.
Yanımda şu an Tyrus 3 var.
Siyahlar.
Tyrus takayım buna.
Tak abi.
Jantını ben taktım zaten, çok iyi oldu.
Tyrus takalım arkadaşlar buna.
Yani fulllemeye gerek yok abi zaten abi.
Ha, buna Tyrus taktım.
Yani zaten arabaya fulllemeye gerek yok zaten. Bu level 3
Yeter.
Tamam, diğerlerini de sonra takarız.
pro takınca
Evet, ekibimizle birlikte binlerce oyuncu arasından 20 saat ve üzeri oynayanları tek tek tespit ettik arkadaşlar. Bu çok yorucu bir iş. Bunun için ekibime çok teşekkür ediyorum. Özellikle Talat'a, Kayra'ya, Tarık'a çok teşekkür ediyorum. Bütün yetkilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu listeleri çıkartmak binlerce oyuncu arasından tam 94 kişi var arkadaşlar burada resimlerde. Siz de isminizi kontrol edebilirsiniz. Bu hediye dağıtmayı eski çekiliş sistemiyle yapacağım. Bu daha güzel aslında. Bu daha garanti bir yöntem ve daha heyecanlı. Bakın bütün bu isimler arasında 6 kişi GC kazanacak. 5 dediğimiz, yedek dediğimizde para kazananlar bunlar. 3 saniye yaptık ve başlattım. Evet, kazananları görüyoruz. Loxy Blaze 50 gecenin sahibi oldu. Amelia Ellis 50 gecenin sahibi. Yusuf Kartel 50 gecenin sahibi. Jenna CNB 50 gecenin sahibi. Louis Lane 50 gecenin sahibi ve Ezgi Savanna 50 gecenin sahibi. Genel olarak yeni oyunculara gitti hep şanslarına. Ve 300 bin dolar kazananlar Kaya Steve Jeb, Zalo Heyran, Sakura Adminer, Muhsin Cebeci ve buradan da arkadaşlar Batu Fox da 300'er bin dolar kazandılar. Bu aşağıdakiler, üsttekiler GC kazandı. Şimdi bu kardeşlerimiz ailedeler mi? ID'leri doğru mu? Onları kontrol edeceğim. Bu arada bu sistem mi daha güzel? Şu an yaptığım bu tam çekiliş torba sistemi mi daha güzel? Yoksa ChatGPT'ye yaptırdığım çekiliş sistemi mi daha güzeldi? Hangisini beğeniyorsunuz? Lütfen yorumda yazın. Bundan sonra da ondan devam edelim. Evet, tüm kazananlar, para kazananlar, GC kazananlar hepsi ailede arkadaşlar. Bir tek Sakura Adminer yok. Bu kardeşimizin yerine başka bir kişi çekeceğiz. Bu yok yani, aileden çıkmış, o yüzden hakkını kaybetti. Başka bir ailedeki kardeşimiz 300 bin dolar alacak. Evet, çekiyoruz. Bakalım parayı kazanan kim olacak? Arda Hurmancı. Arda Hurmancı kardeşimizi tebrik ediyoruz. Son kazanan 300 bin dolar kazanan kardeşimiz oldu. O videoya selam yollayın. Kapatalım videoyu.
Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Yeni arabalar hayırlı uğurlu olsun. Gördünüz nereye koyduğumuzu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.